Arkadaşlar bugün dost yuvalarımı açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Arkadaşlar ben hepsini izlemeyerek, <gasps> geçerek şey yaptım. Bazılarını yapmamış olabilirim ama hepsini yaptığımı hatırlıyorum. Ve bunların hepsini açmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii elmasım sıfıra düşmezse. Bu ay oynadığım her gün 3 elmas aldığım için 5 elmas aldığım için şimdi arkadaşlar ben bunları o kadar açmak istemiyorum. Açmak zorunda mıyım? Ben bunlardan bir daha almayacağım. Bunlar 50 yıllık falan bu arada. Ha bak bunu şey yapmamışım. Bunu da yapmamışım. Yok. Yapmışım. Ya ben partilerden devam etmek istiyorum. Partiler çok daha güzel. <gasps> Oha, iki tane sevimli canavar çıktı. Hıçkırık da tuttu. Arkadaşlar benim arkadaşım inekleri çok seviyormuş. En yakın arkadaşım o da. İnekleri çok, ay Alya. İnekleri çok seviyormuş. O ineği ona veririm. Gerçekten elmasım bitiyor. Neyse arkadaşlar bunlardan kurtulmaya çalışıyorum zaten kaç gündür ama yine elmasımı harcamak istemiyordum. Şimdi elmasım hem yenileniyor hem de 7 elmas reklam geçebiliyorum. Allah'ım şunlardan kurtulmak üzereyim. Ya ben şunları açacağım ilk başta. Sonra onları açarım. Seval ise benim arkadaşım değil mi? Beni arkadaşlıktan mı çıkardı? Bir dakika ya, ben onunla arkadaştım zaten. Ne oluyor burada ya? Burada arkadaşlar sevimli canavardan çıktı bir sürü. Arkadaşım bir dakika ya, neden arkadaşlıktan mı çıktı? Niye arkadaşlıktan çıkardı beni? Ben çıkarmadım çünkü. En son geri almıştım. Yanlışlıkla çıkarmıştım. Sonra geri aldım ama. Niye çıkardı? Sonra yeniden arkadaşlık isteği atıyor bir de ya. Ben bunlardan açmayı daha çok seviyorum ama diğerlerini de mi açsam acaba? Bakın elmasım bitmek üzere ama neyse ya.
Ay. Neyse bu son olarak bunu açalım. Ama bunlardan açmayacağım ben. Hayır hayır, bunlardan açmayayım. Ben bunlardan açmak istemiyorum. Bilerek. Elmasın için değil yani. Ama ben böyle değersizleri bitirmek istiyorum. Yeter artık bunlardan. Yani kaç yıldır bunlar duruyor. Ben bunların hepsini açamıyorum. Çünkü açamıyordum. Çünkü geç yok bende arkadaşlar. Aa, kedi. Ne? Kedi. Seni çok özledim. Yerim seni. Arkadaşlar bende uzun zamandır kedi yok. Artık kedi değerleşti yani, o kadar yani değerleştirildi o kadar yani. Bende hiç kedi yok. Sadece binek var. O da artık yok. Ama iyi ki de yani, iyi ki de o pet budu açmışım ha. Kediler benim canlarım çünkü. Yerim onları ben yerim. Bakın bunu şey yapmamışım. At. Başka var mı? Ha, var. 3. Ya arkadaşlar vallahi da elmasım bitti ya. Hadi 200 elmas alacağız dedik de. Ana annem çıktı. Huysuz kedi. <laughs> Ay arkadaşlar tamam, ben elması 280 liralık 900 elmas alırım. Onun yerine, tamam mı? Okey mi? Bakın günü gelecek. Kediler oyunun en değerli peti olacak. Pamps'ın yanında duracak. Pamps kadar değerli olacak. Pamps'tan azıcık daha değersiz olacak. Çünkü bir gün kediler gidecek ve 25 yıl boyunca gelmeyecek. Evet. Ne oluyor lan? Seval lan ne oluyor? Seval'i de davet et, tamam. Seval'i de davet edeyim. Seval öyle mi? Ana. Bir dakika. Heh.
Akşam acıkmadın mı?
Seval'i de davet ettiler. Davet ettim. Ama 05 diyor. Ya arkadaşlar bunlar parası var. Bana niye vermiyorlar ya? Ben bir fotoğraf çekeceğim, sonra geri vereceğim. Bir dakika ya. Bir dakika, ben bir Seval'e istek atayım.
Şey yapayım. Arkadaşlar bir fotoğraf çekineceğim, sonra geri vereceğim. Ama sonra arkadaşlar çıkar. Yok ya, çıkarmam. Geri vereceğim. Vereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Ne? Çalma lütfen, çalma çalma. O benim arkadaşlar uyku ilacını verdim. Pamsı vereceğini söyledim. Geri fotoğraf. Sevalse lütfen yapma. Bak çalarsam o benim en değerli petimdi. Tilkikten sonra tilkikim de yok artık. Lütfen. Lütfen. Geri ver o zaman. Ve ne? Bak. Arkadaşlar uyku ilacımı çaldı. <laughs> Lütfen. Lütfen. Bak benim sinirimi bozma. Bak. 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 Uyku ayıcı çabuk geri dön. Yoksa pamsı vereceksin. Ne? Ne? Uyku ayıcım. Ne? Ama bu haksızlık. Tamam. Hayır, uyku ilacımı geri ver. Pamsı istemiyorum. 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 Geri ver. Çabuk geri dön. Uyku ilacımı geri ver. Uyku ilacımı geri ver.
Sevalix de çaldı. Senin kuzenin o. Bir dakika, ben gözyaşlarımı sileyim, zil çalıyor kimseyi. Sevalix de. Sevalix de çaldı. Evet, Sevalix de. Bakın Sevalix de. Ben gözyaşlarımı sileyim bu arkadaşlar. 15 günlük bu videonun sona erdi. Görüşürüz.